Ne oldu? Suç mu işledim? Pullover'a alındım. Hayda, dört tane şerifin arasında kaldı.
G P S'ten <laughs> hadi bakalım. Şimdi kim kovacak seni Park Ranger'da?
Haydi şimdi.
<laughs>
Nerede benim geyiklerim? Hograda! Hı?
Peşime niye takıldınız?
Çok hızlı yapıyordun o yüzden.
Ama korkuttunuz beni.
Korkuttun mu?
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Nereye gidiyoruz?
Departmana.
Sebep?
Tutuklusunuz çünkü polisten kaçtığınız için.
Beyefendi. Peki.
Arabada Commander...
E, e.
Ah siktir. <laughs> Bak.
Memurum. Bura değil, bura değil. Bura mıydı? Nereydi?
Ben ben göstereyim neresi olduğunu.
İstiyorsanız biz gösterelim.
Sağda sağda.
Sağa dön.
İşte.
Dön sağa. Bir sağa daha yapacaksın. Orada bak gördün. Gir sağa. Aynen. Aynen. Ananı sikeyim. <laughs> Kolay gelsin. Arkadaşlar kolluk kuvvetleri burada, teslim olun, ellerinizi kaldırın. Benzin dökmeyin, amınıza korun bak sizin. Bak benzin dökmeyin, amınıza koruma. Benzin döken kimse. Gülme bak, gülme oğlum bak. Zaten soyguna zorla dahil edildim, amına korum senin bak. Yandı yandı yandı, geri çık geri çık geri çık, yanıyor. Asansöre gir, asansöre gir, ananı çıkıyor, ananı çıkıyor, asansöre gir. <laughs> Tamam ben oraya gelirim ama şimdi sen o gaz borulara sıkmayacaksın, hani yanlışlıkla sıkarsın onlara.
Abi şöyle. Buralar niye tutayım ha?
Sıkarsın, niye sıkmıyorsun amına koyayım? Aç kapıyı.
Benim daha bir var.
Ay uyarmasam amına koyayım haklısınız da uyardım da yani sizi ya.
Yapacak bir şey yok aga, ne oldu ki?
Bir de lootluyor mu amına koyayım?
He.
Tam lootla kanka.
Biliyor musun?
Tam lootla kanka.
Haklısın.
Lootlayın abi. Yapacak bir şey yok aga, olduk ya.
Lootlayın mı? Pekala.
Kral zaten bir dolar almıyor musun?
Tamam kanka lootlayın lootlayın. Bir yerde araba çalıyorlar.
Başka hiç kimse de görmedim, görmek de istemiyorum.
Ama nerede araba çalıyor?
Oğlum korna
Ne yapıyorsun? Amına koydum sala arabanın içinde.
Gördüğüm en güzel
İn arabadan. İnin arabadan.
Şeyi bıraksana şu şeye.
İnin arabadan.
Kıyafetçinin arkaya. Niye ya?
Şuraya bıraksın abi.
Bırakır mısın diyeyim. Oha amına koyayım, M dört çekti adam. Ne yapıyor?
Bakın kanka.
Aa, nereye gitti bu? Aa. Kanka. Yapacağınız rolü sikeyim ya.
Bekle. Koş. Koş durma koş. Koş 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 koş. İçeri gir gir içeri gir içeri gir içeri gir gir gir. Durma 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 içeri gir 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 gir. Yürü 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 devam et. Durma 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 durma.
Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşama.
Kaldır lan ellerini. Kaldır ellerini, yaklaşma. Kaldır. Yaklaşma yoksa vurulursun. Yaklaşma. Yaklaşma.
Bacana bak var şurada. Sökeyim istiyorsan.
<laughs> Yürü. Dur tam acele
He yavrum onu gettim ben koymuş ya.
İki buçuk metre.
Oo.
İçeride sanki Kastamonu ayısı var ya.
Cengiz Savaş mı? Melez Cihangir diye biri var.
Evet gördüm. <laughs> Evet. Lan eski. Şimdi bırak da kalk. Ay. Şefim zırhım kalmadı. Şefim zırhım kalmadı. Şefim zırhım kalmadı. Şefim.
<laughs> Şu an ben niye bu duruma maruz kalıyorum? Öğrenebilir miyim? Öğrenebilir miyim? <laughs> Şefim vallahi bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Şefim bayılacağım. Şefim gerçekten bayılacağım. Yapmayın. Şef.